Yılmaz Özdil, Mahir topu tut, Mahir ip atla. Mahir saatin kaç olduğunu bilmiyordu. Çünkü 4 farklı saat vardı. Kimisi Alaturka saati kullanıyordu, güneşin battığı anı 12 kabul ediyordu. Kimisi zevalli saati kullanıyordu. Güneşin en tepede olduğu anı 12 kabul ediyordu. Kimisi güneş batarken gurubi saati esas alıyordu. Kimisi güneşin tamamen battığı ezani saati esas alıyordu. Saat kaç diye sorduğunda her kafadan farklı ses çıkıyordu. Aynı zaman diliminde farklı saatlerde yaşıyorlardı. Uluslararası saate geçildi. Mahir saatin kaç olduğunu nihayet öğrenebildi. Mahir hangi ayda, hangi günde yaşadığını bilmiyordu. Çünkü Hicri ve Rumi takvimler bir arada kullanılıyordu. Kimisi Hicri, kimisi Rumi takvim kullanıyordu. Kimisinin Şubat'ı, kimisinin aralığına denk geliyordu. Aynı zaman diliminde farklı aylarda yaşıyorlardı. Miladi takvime geçildi. Mahir nihayet hangi ayda, hangi günde yaşadığını öğrenebildi. Mahir'in ne uzunluğu dünyaya ayak uydurabiliyordu, ne ağırlığı dünya standartlarındaydı. Mahir'in bütün ölçüleri orta çağdı. Dirhem, okka, çeki vardı. Arşın, kulaç, fersah vardı. Gram, kilogram, ton geldi. Santimetre, metre, kilometre geldi. Kile, şinik, tas yerine litre geldi. Uluslararası ölçülere geçildi. Mahir dünyayla aynı boya, aynı ağırlığa geldi. Mahir dünyayla ticaret yapamıyordu çünkü Arap rakamları kullanıyordu. Latin rakamları kullanan dünyayla entegre olamıyordu. Ne anlıyordu ne anlatabiliyordu. Uluslararası rakamlara geçildi. 1, 2, 3, 4, 5. Hem dünyanın ne miktarda sipariş verdiğini Mahir anladı, hem Mahir'in ne miktarda sipariş verdiğini dünya anladı. Mahir okuma yazma bilmiyordu. Türkçe 600 yıl boyunca katledilmişti. Arapça, Farsça harmanlamasına Osmanlıca denilmişti. Karşılıklı sesli sessiz harfleri olmayan Arapça ile Türkçe yazmaya çalışıyorlardı. Arap alfabesine dinsel anlamlar yükleniyordu. Arapça yazılmış tüm kitaplara kutsal gözüyle bakılıyordu. Arap alfabesiyle basılmış sıradan evraklar bile, mesela Arapça yazılmış yemek tarifleri bile İslamiyet'le alakalı zannediliyordu. Çünkü halk okur yazar değil. En basit dilekçesini, mektubunu bile yazmaktan acizdi. Arapça yazmayı bilenler din adamı olarak algılanıyordu. İki satır mektup yazabilen ulema muamelesi görüyordu.
Tarikatçılar bu kara cehaleti sömürmek, kendileri lehine fırsata dönüştürerek ahaliyi istedikleri gibi yönlendiriyorlardı. Türk alfabesine geçildi. Mustafa Kemal aslında ta 1905'te henüz Şam'dayken alfabeye kafa yormaya başlamıştı. Kurtuluş Savaşı devam ederken Halide Edip Adıvar'a alfabeyi değiştirmek gerektiğini söylemişti. Türk alfabesine kolay okuma yazma anahtarı diyordu. Yüzyıllardır kafamızı demir çerçeve içinde tutan, anlaşılmayan ve anlamadığımız işaretlerden kendimizi kurtarmalıyız diyordu. Ya 3 ayda yaparız ya hiç yapamayız diyordu. Tüm yurtta seferberlik başlatıldı. Parklara, meydanlara kara tahtalar konuldu. Kafaları henüz Arap harfleriyle karışmadığı için özellikle çocuklar tarafından öylesine kolay öğrenildi ki okula gitmeyen anne babalarına çocukları öğretti. Türk alfabesi 3 Kasım'da kabul edildi. Sadece 27 gün sonra 1 Aralık'tan itibaren Türkiye'deki bütün gazeteler Türk harfleriyle basıldı. Devrim böylesine hızlıydı. Akılcı projeler uygulanıyordu. Sinema mesela harf devriminin yaygınlaşması için kullanılıyordu. Sessiz filmlerdeki altyazılar Arapçaydı. Metro Goldwyn, Paramount, Kemal Film, Magic Film, Opera Film, Iris Film gibi sinema şirketleriyle anlaşma imzalandı. Maliyeti Milli Eğitim Bakanlığı tarafından karşılandı. Altyazılar Türk alfabesine çevrildi. Efsane tiyatro sanatçımız Hazım Körmükçü aynı zamanda gölge oyunu ustasıydı. Beşiktaş'ta her akşam Karagöz Hacivat oynatıyordu. Mustafa Kemal'in isteğiyle okuma yazma öğrenen Karagöz adıyla oyun yazdı. İnsanlar seyrediyor, hem kahkahalarla gülüyor hem de Türk alfabesini alıştırıyordu. Türk alfabesi sadece Türk vatandaşlarının okur yazar olmasını sağlamamıştı. Aynı zamanda Latin harfleri kullanan yabancıların da yabancılık çekmeden Türkçe öğrenmelerini sağlamıştı. Harf devriminin bu evrensel yönü pek ele alınmaz. Osmanlıca bilen insan sayısı tüm dünyada bir elin parmaklarını bile geçmezken, öğrenme kolaylığı sayesinde Türkçe okur yazar olan yabancı sayısında adeta patlama yaşandı. Millet mektepleri açıldı. Okuma yazma bilmeyen 16-45 yaş arasındaki kadın ve erkek her Türk vatandaşı evine en yakın millet mektebine gitti. 45 yaşından büyük vatandaşların yükümlülüğü yoktu ama eğer isterlerse mektebe katılma hakları vardı.
4 aylık eğitimdi. Haftada 3 gün ikişer saat ders yapılıyordu. İlçe ve köyde okul binası varsa okul binalarında, yoksa açık havada mektep açılıyordu. Sınıf sayısı 20 binden fazlaydı. Edirne'den Hakkari'ye Türkiye'nin tamamı okul olmuştu. Öğretmenlerimiz ders veriyordu, ek ücret alıyorlardı. Çalışanlar için akşam mektepleri de vardı. Eğitim sonunda sınav yapılıyor, diploma veriliyordu. Karma eğitim veriliyordu. Kadınlar, erkekler aynı sıralarda yan yana oturdu. Kaç göç yoktu. Kadınların katılımı çok daha fazla oldu. İlk 4 ayda 600 bin vatandaş okur yazar oldu. İlk yılın sonunda 3 milyonu buldu. Türkiye nüfusunun o tarihte 13 milyon kişi olduğunu düşünürsek, bir yılda 3 milyon kişi gerçekten inanılması çok güç bir orandı. A sınıflarında okuma yazma öğrenen vatandaşlar eğer isterlerse B sınıfına devam ediyorlardı. 4 ay daha eğitim görüp matematik, tarih, coğrafya, sağlık, yurt bilgisi öğreniyorlardı. Harf devrimiyle birlikte gazetelerin tirajı patladı. Türk basınında ilk kare bulmacayı Milliyet yayınladı. Türk alfabesine geçmeden önce kare bulmaca kavramı bile yoktu. Harf devrimiyle birlikte gazetelerde kalem reklamları başladı. Dolma kalem, kurşun kalem, çocuklar için boyama kalemi. Türkiye'de okur yazarlığın olağanüstü hızla arttığının göstergesiydi. Kalem harf devriminden itibaren Türkiye için artık olmazsa olmazdı. Harf devriminden önce millet okur yazar olmadığı için kaleme filan ihtiyacı yoktu. Parmakla gösterilecek sayıdaki okur yazarlar hariç evinde veya dükkanında kalemi olan vatandaş yoktu. Cumhuriyet öncesinde kırtasiyecilik mesleği bile yoktu. Özetle Mahir topu tut, Mahir ip atla, Mahir zil çaldı, Mahir okula koş, oku Mahir oku. Cumhuriyet bizim alfabemizi değiştirdi, dilimizi, düşünmemizi yok etti diyen Mahir'le birlikte asrın nankörü Ali Erbaş hariç hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Yılmaz Özdil.